Dikkatsizce yemek yeme, milyonlarca kişinin yaptığı kötü bir alışkanlık. Dikkati dağılmışken yemek yeme eylemi, özellikle kırk yaş üstü kişilerde hafıza kaybını hızlandırabilmektedir. Yemekler televizyon izlerken, sosyal medyada gezinirken veya masada çalışırken tüketildiğinde beyin otomatik pilota alınıyor. Dikkatsizce yediğimizde, beynimizi meşgul etmek için önemli bir fırsatı kaçırıyoruz. Sindirim midede değil, beyinde başlar. Yemeğin görünümü, kokusu ve beklentisi, vücudun besinleri verimli bir şekilde işlemesini sağlayan önemli bilişsel süreçleri tetikler. Çalışmalar, dikkatsizce yemek yemenin genellikle bilişsel gerilemeyi hızlandırdığı bilinen şeker ve sağlıksız yağlar açısından zengin daha fazla işlenmiş gıda tüketmeye yol açtığını gösteriyor. Öneriler: Televizyonun önünde veya buzdolabının yanında ayakta yemeği bırakın. Yeme hızını yavaşlatın. Araştırmalar, beynin tokluk hissini kaydetmesinin yaklaşık yirmi dakika sürdüğünü gösteriyor. Yemek yerken duyuları harekete geçirin. Bir lokma almadan önce yemeğin renklerini, kokularını ve dokularını gözlemlemek beyin fonksiyonlarını geliştirebilir. Belirli tatları belirlemek ve çiğneme sırasında nasıl değiştiklerini fark etmek, hafızayla bağlantılı sinir ağlarını güçlendirmeye yardımcı olarak birden fazla beyin bölgesini harekete geçirir. kırk yaş üstü yetişkinler, basit ama bilinçli değişiklikler yaparak hafızalarını ve bilişsel işlevlerini geliştirebilir. Uzun yıllar boyunca daha iyi beyin sağlığına sahip olabilir.